Ben uyurken masum masum kelepçe şarkısı. Bunu arkadaşlar birkaç kere gördüm, merak ettim. Birlikte izleyelim.
Ben uyurken masum masum kelepçe, kelepçe.
Bu kadar mıydı? <laughs> Daha uzun bekliyordum arkadaşlar. Şu kelepçe olayı yani Ceren Yıldız'ın konuşmasından dolayı böyle bir şey çıktı. Acaba ben şu anda en çok merak ettiğim kısım bu şarkıyı kim söyledi? Hakikaten böyle bağımlılık yapıyor. İnsanın tekrar tekrar dinleyesi geliyor. Tekrar tekrar dinleyesi geliyor. Hatta bakın burada yoruma bir yazmış ki aklıma takıldı, evde bağırarak söylüyorum. Hakikaten benim de aklıma takıldı. Hani söyleyesim geliyor. Durun bir daha daha izleyeceğiz.
Ben uyurken masum masum kelepçe, kelepçe.
Masum masum. Bir saniye şu bakışa bakar mısınız?
Masum kelepçe.
Hakikaten yani masum masum da şu bakış mı kullanılır ya? Bari böyle güzel bir <laughs> bakışını kullanaydınız. Bu nasıl bir edit arkadaşlar? Hakikaten artık konuşamıyorum ya. Durun hemen bir yorum yazacağım ya. Şarkıyı kim söylüyor? Soru işareti. Kafama takıldı. Çıldıracağım. Evet, yorum da yazdık. Şarkıyı kim söylüyor? Kafama takıldı. Çıldıracağım.